Merhaba arkadaşlar. MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 61. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde rolleri listelemiştik. Bu dersimizde rol ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Controller tarafına geçiyoruz. Action Result. Ekle isminde bir Action Result oluşturuyoruz. Ve bu geriye aynı isimde bir view döndürecek. Public Action Result ekle. Bu HTTP post ve aynı zamanda validate anti-forgery token olacak. Yani doğrulama işlemlerini de yapacağız. Roller türünden bir parametre tanımlıyoruz. Entity if diyorum. Model state is valid. Doğrulanmazsa başına ünlem getiriyorum. Return view entity. Model doğrulanırsa ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla roller, data access layer, insert or update, parametrelerimiz ve context, bir de modelimiz olacak entity. Daha sonra işlemi veri tabanına kaydediyoruz. Ve işlem bittikten sonra da index action result'ına yönlendiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ekle isminde bir view oluşturuyoruz. Bunu da kitaplardan alabiliriz sanırım. Ctrl A, Ctrl C ve Ctrl V. Şurası roller. Değişiklikleri de yapalım. Burası roller olacak. Controller'ımız. Şuraları siliyorum. Sadece ekle butonu kalsın.
Rol. Şurası rol. Rol. Tamam. Bir bakalım. İndeksi de bir kontrol edelim. Şurasıydı. Yok. Şuradaki şuraları da değiştireceğiz bu arada. Şu kitaplar değil. Roller olacak. Şunu yazmamıza da gerek yok aslında. Evet, tamam. Şurası kitap değil. Rol ekleme sayfası. Başka da bir değişiklik sanırım yok. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Son durumuna. Evet, açılmasını bekliyorum. Tamam. Bunu bir de bakalım yönlendirebiliyoruz mu? Listeyi açalım. Roller yeni. Tamam. Şimdi boş geçelim. Tamam. Rol alanı boş geçilemez. Yeni bir rol ekliyoruz. Kullanıcı 2 isminde ekle diyorum. Tamam. Eklendi arkadaşlar. Evet, bunu da arkadaşlar veri tabanından düzeltebiliriz. Bazen SQL'de bu tür sorunlar olabiliyor. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.